Evlerde haramlık selamlığa dikkat etmemekten yuvaların çöktüğüne şahidim. Aa teyzemin çocuğu, amcamın çocuğu ya ne olacak falan. Haramlık selamlığa dikkat edilmeyen ailelerin akıbetleri sonunda bazı ailelerin çok feci olmuştur. Gerisini siz doldurun. Niçin olmuş? Evlerde sıcak sohbet, dini mevzular olsun. Onun bunun malın ve makamları çocuğun yanında konuşmayın. Çocuğa gaye ve hedef olur. Çocukların yanında haddinizi, hududunuzu koruyarak konuşun. Kavga ve münakaşa etmeyiniz. Çünkü çocuk güvensiz bir ortamda yetişir. Özgüveni kaybolur. Evde edebimize, hayamıza dikkat etmek lazım. Çocuğumdur, abimdir, babamdır veya bu benim kızımdır, ablamdır. Karın da yoksa otururken eşofmanla her şeyin ortada belli, oturma. Kanepelerde kızımdır, ablamdır, yeğenimdir ne olacak deme. El hayav minel iman. Sen babasın. Nereden? Kafadan babasın. Kafanın dışında hiçbir yer baba değildir. Ey gençler, annemizdir. Neresi? Kafası annedir. Kafanın dışında anne değildir. Lemalarda anlatır bunu. Tamam. Ona dikkat edeceğiz. Bunlar da bahseden pek de bu kadar böyle açıkta döverler diye bahsetmezler. Ha ben ne cesaret böyle bunlardan bahsediyorum. Kardeşim eşofmanı takıp da böyle züzüna gibi her tarafın yapışmış. El haya ya. Kızın yanında nasıl oturuyorsun ya? Öyle mi değil mi? Ayıp değil mi ya? Haya yok mu ya? Ar mı yırtılmış bize ya? Adam gibi otur ya. Bir de başka bir neşter vuruyor. Şab-ı emre çocuklarınıza dikkat edin. Her yere teslim etmeyin. Şab-ı emret duydunuz mu? Sakalı gelmemiş 8-9 yaşında çocuklar kız gibidir. Herkese teslim etmeyiniz. Her yere göndermeyiniz. Kızın tehlikesi olduğundan belki çekinir ama bunun tehlikesi zanneder, belli olmaz diye her türlü melanete düçar olabilir. Şeriat bunu nazara almış ve isim koymuş. Şab-ı emret demiş. Sakalsız çocuklarınızı herkese teslim etmeyiniz. Tehlikeli yerlere göndermeyiniz.
Bunlar hep gelen soruların cevapları arkadaşlar. Yuvaların yıkılmasına sebebiyet veren şeyler bunlar. Dikkat et. Çocuğa ilgili alaka, bak çocuğa ilgili yalnızlığa itme. Yani çocuğa alaka ve ilgi göster. İlgi ve alaka gösterilmeyen çocuklar odalarına kaçar. Aldığınız oyuncak çocuğu başınızdan def etmek için alınandır. Çocuğa oyuncak alma. Teneke parçası, tencere kapağı ile sen oyna. Kendini ona takdim et. Onunla sen oyna, tencere kapağı olsun. Çocuğa oyuncak vermek, televizyondan def etmek için. Tamam oğlum, ulan almadık mı lan oyuncak sana? Geç lan eşyalı, geç evi onu. Ya hanım alsana ya şunu seyrettirmiyor bana ben. Ya. Çocuğa sen ol arkadaş. Alakasız, ilgisiz çocuklar, bak bedeline bakın. Kardeşim ruhiyatçıyım ben. Psikolojiden bahsediyorum. Odalara itilen, odalarına çıkmayan çocuklar alakasız, sevgisiz. Senin kızın ve oğlun ona buna takıldı mı? Aşk macerasına mı aldı? Eğer sen sevgi, şefkat gösterseydin, o ufak, en ufak bir kıvılcımın kucağına düşmezdi. Sevgisiz, alakasız çocuklar dışarıda buldukları ufak bir sevgi, alakaya ram oluyorlar, yemleniyorlar. Sen fazla şefkat ve kucakladın mı, o zaman onun kucağına düşmüyor. Sevgisiz evler oluyor. Yani ortaya koyun kardeşim. Çıt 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 böyle çekirdek patlatıp da çay içinde bunu seyredeceğine. Bezi ser, ortaya koyun, beraber yiyin. Unutma, kaşık nereye gidiyorsa göz oradadır. Göz neredeyse akıl oradadır. Akıl neredeyse duygu oradadır. O çorba değil artık. Muhabbet zeminidir. Herkesin önüne ayrı tabak koyma. Ayda! Kızma bana. Bak, kaşık nerede? Göz orada. Göz nerede? Akıl orada. Akıl nerede? His orada. Arkaya doğru gidiyor. His nerede? Kalp de orada. Kalp. Tamam? Kalp de orada, şey de orada. Kaşık nereye gidiyorsa kalbin de oraya gidiyor. Kalpleri birleştirin. Ayrı kap, ayrı kalpler oluyor. Abi nereden çıktı bu? Meyveye bakın. Kışın kavga ettik seninle. Armut mu şeftali mi? Canlı mı cansız mı? Bahar olduktan sonra, şeftali olduktan sonra armut denilir mi? Kardeşim söylediğim sözlerin cemiyettekini yaşıyoruz. Sen baban, sen de ve babanın dedelerimizi böyle mi gördün? Peki onlar nasıl yiyordu? Bak ne kadar muhabbet vardı. Peki o yanlıştı. Bu doğruysa meyve bu.
Ya meyveden bahsediyorum. Ağaç bu. Meyve bu yani. Eğer o yöntem, dedelerimizin yöntemi yanlıştıysa, seninki doğruysa meyvesi bu. İtilmiş evler. Tamam. Virane olmuş sanki. Herkes kendi başına. Aa, atamadın lan lan. Oğlum dursana lan eşek herif ben. Böyle. Buradan şey mi olur ya? Yemeği beraber yiyin. Muhabbetinizi götüren televizyon, internet, cep telefonların oyunlarından uzak tutun. Veya kayda getirin, yarım saat yapın. İnsanların oraya gömülmesine müsaade etmeyin. Eğer senin telefonun alıyorsa, o zaman fedakarlık yap. O telefonu sat, tuşlu telefon al. Gömülmesin çocuk oraya. Eğer bulunduğunuz yerde çocuklarla eğitim az oluyorsa memur, yani çocuk dersleri yok, hanım dersleri yok, tamam? Hanım dersleri yok. O zaman nerede varsa oraya gidin. Hicret edin. Hicret edin sevgili kardeşim. Mesela adam telefon ediyor. Alo, buyurun. Abi ben falanca. Evet tamam. Abi Yozgat'ın şu ilçesindeyim. Burada dershane nerede var? Hayırdır? Ya bizim çocuk okul kazandı da buraya ben tayinimi aldırdım da çocuk oraya kazanmış, tayinini aldırmış. Şimdi istepne lastik kullanıyor. Ulan ne yapayım şimdi canım sıkıldı. Ulan dershane var. Bir telefon edeyim ya, nerede dershane? İlk önce dershane soracaktın. Dershane var mı? Hizmet var mı orada? Hizmet olan yere gidecek. İstepne lastik gibi kullanıyor dershane. Canı sıkıldı. Ne yapacak şimdi? Ben dershane sorayım. Seferi kaçtır mesafe? 96 değil mi? Veya 104. Kızınızı, karınızı tek başınıza göndermeyin. Bana bir şey olmaz demeyin. Tamam. Dikkat edin onu. Allah boşuna şeriatını almamış. Zaten başlarına hal gelenler bana bir şey olmaz diyenlerdir. Demeyenler tedbir almanın başına gelmemiştir. Gelenlerin başına böyle yaptıkları için gelmiştir. Evladı iyalinizi havf ve reca ortasında sohbetle büyütün. Yani böyle öfürükçü, cinci, hortlak, mortlak böyle eski hani böyle hikayeler var ya babaanneler. Bu şey böyle büyütüyorlardı. Bunlardan da korkak oluyor şimdi evde tuvalete gidemiyor. Yani ümitle reca hem Allah ile Allah'ı korkutucu göstermeyin. Oğlum ekmeği, kızım ekmeği öyle yiyerek dolaşma. Allah seni cehennemine sokar demeyin. Oğlum oturarak yemek ye, o ekmeği yersen Allah seni cennetine koyar. Bak aynı şey.
Müsbet deyin. Allah'ı Cumhuriyet Savcısı gibi göstermeyin. Kesen, öden, cehenneme sokan, tamam mı? Çıkartmaya böyle yapan Allah Cumhuriyet Savcısı değil ya. Allah'ı sevdirin. Sevgi bağı çok kuvvetlidir. Korkudan daha iş yapar. Aciz insanlar Allah ile korkutur. Becerikli insanlar Allah'ı sevdirerek itaat ettirir. Severek Allah'ı sevdirmek lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Besmele'yi şöyle başlamıyor. Bismillahirrahmanirrahim demiyor. Ben öyle Allah'ım ki kahar ve muntakim demiyor. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Çocuklarınıza küçükken hem imanı tahkiki bir dersini verin, hem de hayalinin gelişmesine uygun telkinlerde bulunup giydirin. Ustad diyor ki, küçük yaşta imani ders verilmese büyüdüğü zaman gayrimüslim bir çocuğun İslamiyet'i kabul etmesi zorluğu gibi zor olur. Abi kabul etmiyor. Niye gayrimüslim gibi olmuş? İmani telkin, imani güzel havalar anlat. Piyasada çocuk hikayeleri de var dini bizim sahada. Onları alırsınız hikaye, besmeleyi, tamam, 10. sözü. Kabrini güzel gösteriyor. Böyle şeyler var, tamam mı? Kendin dilin döndüğü kadar böyle imani dersleri çocukla tatlı tatlı sohbet edin. Toplu eğlenceli yerlere götürüp haramların normal olduğunun imajını vermeyin. Alelen günahların açık işlendiği yerlere götürmeyin. Yoksa günah işleme meyli artar, günah işleme normalleşir çocukta. Çocukta günah işleme normalleşmeye başlar. Çocuğun her isteğini sakın yerine getirme. Yok denilmesini, her isteği kontrole tabi olduğunu öğrensin, disiplini yaşayarak öğretin. Her istediğini yapmayın. 3-4 tane madde kaldı, bitti. Çocukların yanında sakın münakaşa, kavga etmeyin. Verdiğiniz nasihat ile yaşantınız ters olmasın. Sigara içiyorsun. Oğlum sigara çok kötü lan. İçme lan eşek herif. Biz bir kere alıştık. Hem sigara içiyorsun hem de sigara içme diyorsun ya. Hangisine inansın çocuk? Bu sözüne mi bu sözüne mi? Çocuklara cezadan çok iyiliklerle teşvik edin. Yapabilecekleri küçük işleri verin ve onure edin. Teşvik edin. Aferin oğlum. Hakikaten beklemiyordum ya. Maşallah ya. Şuraya bak ya. Tabii ya. Yapar benim.
Büyük adam.
Büyük adam ya. Ama büyük işler vermeyin. Tamam, büyükler gibi iltifat edin ama küçük işler. Ha?
Birkaç tane kaldı. Çocuğu aşağılamayın. Ya bırak lan, beceremesinler. Bırak lan. Kır ya. Sen kim o kim lan? Sakın yapmayın. Aşağılamayın. Takdir edin. Yaşlarına göre davranın. Kardeşleri arasında, ufak ve büyükleri arasında hislere dikkat edin. Kıskanmalarına dikkat edin. Bir de son bu çok önemli. Şunu yaparsan, Kur'an'a çıkarsan, şunu yaparsan şunu veririm tarzında pazarlık yapmayın. Bu sefer her işinde karşılık bekler olur. Zira iyiliği, iyilik olduğu için yapmasını öğretin. Vazifesini, vazifesi olduğu için yapmasını öğretin. Ama ayrıyeten mükafat da verin. Ama o iş için vermeyin. Çünkü yapması gerektiğini, yapması lazım olduğunu öğretin. İyiliği, iyilik olduğu için yapmasını öğretin. Dünyalık vermeden, oğlum bak Allah sana sevap yazdı. Şimdi cennette hakikaten sana şey yapacak. Tamam mı? Dünyada bir karşılık bekleterek öyle de yaptırmayın. Vazifesi olduğu için yapmasını öğretin. Hatalarını normal karşılayın. Hata yapmalarına fırsat verin. İlk önce evlenirken küfürden girdik. Aile hayatı nasıl olmasına girdik. Sonra toplamalarda karı kocalardaki yanlışlıklardan bahsettik, doğrularından da bahsettik. Sonunda da ortaya çıkan meyvesi çocuğumuza nasıl davranacağımızdan bahsettik. Allah iki cihanda aziz eylesin. Cenab-ı Hak nesillerimizden İslam'a ve Kur'an'a hadimler yetiştirsin. Evladı iyalimize şeytan illahinden uzak eylesin. Süfyani deccallardan muhafaza eylesin. Sizi sevenleri, sizin sevdiklerinizi, evladı iyalinizi, usul ve furularınızı Cenab-ı Hak semavi arz-ı afatlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden muhafaza emin eylesin. Şeytan, cin, ervah habiselerin vehim ve vesvesesinden hıfzı emin eylesin. Ya Rabbi aklımıza marifetullah, kalbimize muhabbetullah, ruhumuza müşahadetullah, bedenimize ibadetullah, hayatımıza kıbletullah, ömrümüze bereketullah nasip eyle. Hak olan şeyleri nasip eyle. Allah'ım haşir meydanında niçin böyle yaptın, niçin böyle dedin, niçin böyle yapmadın, niçin böyle demedin, itabına sesi vesile olacak sözleri, fiilleri nasip etme ya Rabbi.
Etmişsen Sattar, Settar, Gaffar ismi hürmetine, Tevvab ismi hürmetine hak ile yeksan eyle. Ya Rabbi onları hayırlara tebdil eyle. Ağlayan alem İslam'ı ittihad-ı İslam'la güldür. Vatan için, din için, namus için, mukaddesat için, memleket için uğraşan mücahitleri iki cihanda aziz eyle. Onları maddi ve manevi muvaffak eyle. Bu dersi manevi dersten, maide-i Kur'an'dan hisselerini azim eyle. Bizim de son nefesimizde böyle duaları gönderen nesilleri nasip eyle. Allah'ım son nefesimizde kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid getirerek şehit olmayı nasip eyle. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.